Alıştın mı okula anneciğim?
Evet.
Hadi ya. Gel önünü kapayalım. Aslında Almanya'da çok güzel kreşler vardı ama.
Merto. Gel gel gel.
Baba.
Babam benim, aslanım.
Günaydın. Hayrola?
Günaydın Asiye. Biliyorum bugün Mert sende ama işe gitmeden bir göreyim dedim ya.
İyi yapmışsın.
Aslanım.
Baba ders başlayacak.
Tamam oğlum tamam, hadi koş sen. Ver bir yanak bakayım bana ha.
Aa, bana da bana da bana da.
Oh.
Hadi bakalım koş.
Sen nasılsın?
İyiyim, ne yapayım? Bir iş görüşmesine gideceğim şimdi.
Ya. Güzel geçer inşallah. Mert'in çıkışına yetişirsin değil mi?
Tabii ki Metin. Aşk olsun. Unutacak mıyım oğlumu?
Öyle demek istemedim. Kızma hemen ya. Peki görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Eyvah, geç kaldım.
Efendim Asiye?
Metin neredesin?
İşten çıktım eve gidiyorum, ne oldu?
Ya çok acele Mert'in okuluna gidebilir misin? Ben yetişemeyeceğim çıkışına.
Kızım 5 dakika sonra dağılıyor okul. Şimdi mi söylenir bu ya?
Ne yapayım Metin? İş görüşmesindeyim hala. Bir yardım etsen ne olur?
Öf, tamam ya, başlama çemkirmeye. Hadi ben hallediyorum.
Şahanesin, çok sağ ol.
Nereden taksi bulacağım ben ya?
Aa, ben.
Dede.
Hoş geldin. Mertom benim. Oğlum nasıl özlemişim.
Ben de seni.
Sen kaçtın geldin mi bize oğlum ha?
Yo, babam aldı okuldan.
Hmm.
Yani Allah'ım bu ne hasret böyle ya bir günde. Vallahi alemsiniz ha.
Aman bizde evlat çok kıymetlidir ha.
Asiye'nin işi çıkmış birden. Yetişemeyecekmiş okula. Bastım gittim aldım ben de Merto'yu.
Çok iyi ettin.
Çok iyi yapmışsın oğlum, çok iyi yapmışsın. Gitme bir daha dedeciğim, tamam mı? Hep bizde kal.
Olur.
Ha, baksana şuna.
İşte bu.
Ay abla öyle denir mi çocuğa böyle Hüsnücüğüm?
İşte bu.
Ayıp sana.
Aman, aman, olmaz, bir şey olmaz.
Geç hadi otur.
Hadi sofraya hadi.
Mert benim yanıma otursun. Sen kalk hadi.
Hadi geç.
Tamam geçsin oraya.
Hadi geç amcanın yanına.
Aa.
Ben şu ellerimi yıkayayım geliyorum hemen.
Tamam hadi çabuk ol.
Ellerini
Çıkar bakalım. Ha. Sen her hafta boy mu atıyorsun? Ne oluyorsun?
Kocaman alacağım. Babam gibi.
Uy yerim ben seni. Sen geçersin babana. Dön bakayım. Dön şu kolunu sok. Aa. Ne oldu buraya?
Acıyor teyze orası.
Ay! Ne oldu paşam burana? Ne zaman oldu?
Dün oldu.
Aa, nasıl oldu ki? Kim yaptı bunu yavrum? Hii, kıyamam ben sana.
Ne oldu ya? Ne olmuş çocuğa?
Babacığım
Yani bir şeyler olmuş.
bir yerine bir şey mi oldu senin, ne oldu?
Halanın evinde banyoda kaydım düştüm.
Düştün. Banyoda.
Evet.
Yalnız mıydın dedeciğim?
Hala vardı. Acele ettirdi beni, ayağım kaydı.
Ya bunlar nasıl insan ya?
Dur oğlum sen de çocuğun lafından.
Nazike bir şey sür şuraya da bari, yazık ya.
Tamam tamam sen şimdilik giy bunu. Kapı çaldı. Ah dur. Ay yavaş yavaş.
İyi akşamlar.
Hadi oyalanmayalım. Alalım çocuğu çıkalım hemen.
Tamam anne.
Oldu bak.
Hadi hadi acele edelim kızım bir an evvel.
Yok size çocuk mocuk.
Aa, ne oluyor yine?
Hüsnücüğüm hayırdır?
Bütün kolu mosmor çocuğun. Ne yaptınız bir günde bir anlatın da bilelim Asiye.
Bir gün be. Bir Allah'ın günü bir çocuğa sahip çıkamadınız. Akşam düşür, mosmor et her tarafını. Gündüz okuluna yetişeme. Ya sizin neyinize torun bakmak, çocuk bakmak.
Ayıp oluyor. Torunumuza nasıl bakacağımızı senden mi öğreneceğiz?
Anasından iyi mi bileceksiniz? Aa,
Aa, başladı gene bağırış çağırış, yeter ya.
Bırak bırak bırak. Bağırsınlar. Hepsi kuru gürültü. Derdi çocuk mocuk değil bunların.
Babacığım lütfen böyle söyleme. Ben bilerek zarar verir miyim hiç oğluma?
Ya bırak duygu sömürüsünü. Yüzüne bakmamışsınız çocuğun evde. Anlattı bana hepsini.
Sen hiç karışma. Kabahatinle otur damat.
Aa!
Sen benim evimde benim oğlumu mu susturacaksın ha? Benim zıvanadan çıkartmadan defol git. Kızım sen de ne zaman istersen gelir görürsün oğlunu. İş mi buluyorsun, ev mi tutuyorsun? Ne yapıyorsan yap, yerleş. Anca öyle alır götürürsün. Başka türlü bırakmıyorum Mert'i bu saatten sonra. Anladım herkes. Bir daha da kapıma gelirseniz günah benden gider. Hadi evli evine, köylü köyüne hadi.
Hadi.
Anne Hadi.
Hadi canım Naş.
Her seferinde aynı şey.
Hadi ana.
Her seferinde aynı şey.
Söylenme.
Geç geç.
Ne biçim insanlar bunlar ya?
Hüsnücüğüm?
Esra, ne olursun bana sakin ol falan deme, hiç sırası değil.
Yok canım. Ağzına sağlık diyecektim.
Ne olduklarını şaşırdılar. Oh çok iyi ettin Hüsnü. Çok iyi ettin.
Hadsizler ya, hadsizler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.